Herkese merhaba. Bugün Kanyon Starbucks'tayız. Yani aslında Starbucks'ı izliyorum ama ben Starbucks'a geldim ve
Kimle karşılaştık bugün?
kimle karşılaştım? Faladdin'in kurucusu Sertaç Taşdelen. Nasılsın Sertaç?
Çok iyiyim, çok teşekkürler. Bu seninle aslında ikinci söyleşimiz, kısa da olsa. Biz Hilmi ile çok seviyoruz birbirimizi. Bu sefer de Kanyon'da Starbucks'ta karşılaşınca dedik ya abi gel şurada oturalım, lafın iki belini kıralım. Herkesin merak ettiği bir soru var dedi sana sormak istediğim ama soruyu sen yönelt.
Evet, seninle yaptığım röportajdan sonra da böyle birkaç tane yorum geldi. Direkt soruyu söyleyeyim. Faladdin telefonları dinliyor mu?
<laughs>
Ya da Faladdin bizi izliyor mu?
İzliyor mu?
Biliyorsunuz Faladdin Türkiye'nin en büyük fal uygulaması. Bu verdiği doğru cevaplarla ya da tutturma oranının yüksek olması mı diyelim?
Tutturma oranı yüksek olması dolayısıyla tabii hem çok sevildi hem bir taraftan da merak uyandırdı. Biz seninle yapmış olduğumuz röportajda yazdı. Zannediyorum 11 milyondu o zaman kullanıcı sayısı. Yani download sayısı.
11 milyon.
Şimdi 13 oldu. Gittikçe hızla artıyor.
Evet, gayet güzel rakamlar bunlar. Darısı başımıza.
Faladdin şu anda Hindistan, Amerika ve Orta Doğu'ya açılım yapıyor. Senle görüştükten sonra biz Endeavor girişimcisi seçildik Atina'da Kasım ayında.
Evet, haberini yaptım.
Ekim ayında özür dilerim. Endeavor'ın da desteğiyle biz yurt dışına açılmaya çalışıyoruz. İşte hem Arapça hem İngilizce versiyonları ve tarot opsiyonu çıktı. Bu arada tabii dediğin gibi yani o kadar bazen spesifik şey söylüyor ve biliyor ki insanlar ister istemez bizi dinliyor mu hissiyatına kapılıyor ve korkuyorlar.
Evet. Korkuyorlar. Korkuyorlar.
Arkadaşlar buradan çok net bir şekilde söylüyorum. Faladdin kesinlikle ve kesinlikle sizin telefon konuşmalarınızı dinlemez. Sizin WhatsApp mesajlarınızı okumaz. Sizi ortam dinlemesi yapmaz. Kesinlikle böyle bir şey bir kere etik değil. İki, yasal değil.
Yasal değil.
Üç, teknik olarak mümkün değil. Faladdin uygulaması mesela galeriye erişim istiyor. Neden istiyor diye soranlara çok küçük bir cevabım var. Arkadaşlar çünkü fincanın fotoğrafını çekiyorsunuz.
Evet, şu an kahve içiyoruz.
Galeriden ekleme opsiyonu var zaten.
Evet.
Yani yoksa ben galerideki fotoğraflara erişmem gibi bir şey söz konusu olamaz. Kameraya niye erişiyorsun? Bizi mi izliyorsun? Fotoğrafını çekiyorsun fincanın. Dolayısıyla izin istediğimiz tek şeyler bunlar. Tabii ki zaten kişisel verilerin korunması kanunu ve GDPR'ın da Türkiye'de çok fazla son zamanlarda ön plana çıkması dolayısıyla biz de bu konuda adımlar attık.
Evet.
Faladdin uygulaması ve Binnaz uygulaması KVKK ve GDPR %100 uyumlu.
Avukatlarıyla çalışmış ve bunu hem ülkemize hem dünyada hizmet verebilir hale getirmiş bir endeavor girişimidir. Dolayısıyla bu tip söylentiler ancak söylenti olarak kalmaktadır.
Evet, çok başarılı. Yani Faladdin'in dinlemesi tamamen asılsızdır.
Gerçeklik payı yoktur.
Bunu direkt birinci ağız, direkt kurucusu.
Birinci ağızdan dinledim. Evet, ben söylemiş olayım. Ama bu tabii bizi aslında üzmüyor. Hatta diyoruz ki demek ki doğru hizmet veriyoruz, doğru içerik üretiyoruz ki insanlar gerçekten bunun gerçekliğinden artık şaşırıyorlar.
Evet.
Ama aslında beklenti, her zaman söylüyorum, bir fal uygulamasından beklenti eğlence olmalıdır. Biz burada kesinlikle tabii ki geleceği bilmek gibi bir iddiamız olamaz. Bu bir eğlence uygulamasıdır ve herkesin konuya bu şekilde bir eğlence uygulaması olarak bakması da daha sağlıklı olandır, daha keyifli olandır. Bizim de amacımız Türkiye'den çıkmış, bizim kendi kültürümüzden çıkmış bu hobinin, bir sohbetin, kültürümüzün bir parçası sonuç olarak kahve falı, dünyaya açmak.
Evet. Dünyayı açmak.
Yani Türkiye'de kalmasından ziyade dünyaya açmak ve bununla ilgili de adımlar atmaya başladık.
Evet, öyle hedeflerim vardı. Videoda söylemiştin.
Umarım bir sonraki röportajda da deriz ki işte Hindistan'da şu kadar milyonlarca kullanıcı var, Orta Doğu'da bu kadar kullanıcı var diye onların haberini vermiş oluruz. Böyle tatlı bir kısa söyleşi yapmış olduk.
Peki bu Faladdin'in dinleme soruları veya akıllarda kalan soru işaretleri neden çıkmış olabilir?
Ya şöyle, gerçekten şimdi insan o kadar spesifik bir şey denk geldiği zaman bunu işte Twitter'da ya da işte sosyal medyada paylaşıyor. Diyor ki ya evet, bana işte sevgilimin kullandığı parfümü söyledi.
<laughs> Evet.
Ama bakın, çıkmadığı zaman bu paylaşılmıyor. 40 yılda bir kere çıkıp tam spesifik tuttuğu zaman aa nasıl bildi oluyor. Halbuki tutulmadığı zamanlarda kimse düşünmüyor ki biz aslında orada belki rastgele şeyler arasında sana en çok uyabilecek şeyi gönderiyoruz.
Evet.
Bu şekilde sosyal medyada ayyuka çıkınca bir de çok kullanıcı var. Bu tabii pıtır pıtır yayıldı. Dediğim gibi bundan hiç ben kendi şahsım adına, ortaklarım adına rahatsız olmadık. Tam tersi doğru yoldayız diye düşünüyoruz. Ama önemli olan tabii iletişimi açık ve doğru kurmak. Dolayısıyla bana bu fırsatı verdiğin için çok teşekkür ederim. Buna hani cevap vermek için en iyi mecra da yine sosyal medyanın, yeni medyanın kendisi. Dolayısıyla umarım doğru kişilere mesajımız ulaşmıştır.
Evet, umarım doğru kişilere ulaşmıştır.
Çok soğuk bu arada.
Evet, bu arada ben elim kamerayı tutarken dondu şu an.
<laughs> Arkadaşlar şu anda Hilmi'nin eli dondu. O yüzden hani gayet stabil bir şekilde görüntüyü izleyebilirsiniz.
Evet, şu an.
Tripod'da duruyor gibi şu anda.
Aynen, yani Elim şu an gimbal oldu, sabitlendi.
Evet. İnanılmaz soğuk bir kış akşamından İstanbul'dan, cumartesi akşamından bağlanıyoruz.
Peki şey sormak istiyorum. Yurt dışına ne zaman açılacaksın? Planlarım var demiştin.
Aslında yurt dışına açıldık. Şu anda Bahreyn'de App Store'da 2 numarayız. Azerbaycan'da 2 numarayız. Suudi Arabistan, Ürdün, Arap Emirlikleri gibi Arap ülkelerinin birçoğunda ilk 20'de Faladdin uygulaması.
Anladığım kadarıyla MENA bölgesinden başladın.
MENA bölgesine ciddi bir giriş yapıldı. Dün itibariyle 11 Ocak 2019 itibariyle Tarot İngilizce açıldı. Bu çok yeni bir haber.
Oo, son dakika yani dün açılmış.
Biz tabii Amerika ve Hindistan'a açılım yapmak için Tarot'un İngilizcesini bekliyorduk. Çünkü kahve falını oraya hani ulaştırmak çok kolay değil. Önce Tarot'la gitmemiz daha uygun olur diye. Dün başladı. Dün gece saatlerinde açtığımız için 3 tane Tarot İngilizce bakmışız. Bir tanesi Endonezya, bir tanesi Hindistan, bir tanesi Amerika'ya.
Evet. Peki bu falın İngilizcesini yapmak zor değil mi? Hani kültürlerden bahsediyorum aslında.
Ya tabii. Zaten işin en büyük zorluğu o. Çünkü siz karşı tarafa vermiş olduğunuz ürün o kültürün bir yansıması.
Evet.
Bizim Türkiye'de başarılı olmamızın sebebi kahve falı olması. Ama bunu Hindistanlıya ya da Amerikalıya nasıl lokalize edebiliriz? Onunla ilgili işte kafa patlatıyoruz şimdi. Ve oradaki kişilerle ve danışmanlarla çalışıyoruz. Diyoruz ki biz al işte kahve falı ile ilgili bir içerik ürettik. Peki bunu Hindistan'daki bir kişi anlaması için içindeki mesela atasözünü değiştiriyor. İçinde mesela ne bileyim Türkçe'de kullanılan deyimleri İngilizceye çevirip onu mesela ondan sonra onların anlayacağı şekilde çeviriyor.
Evet.
Ve başka türlüsü zaten mümkün değil. Yani ben İngilizce biliyorum ama bir Amerikalı gibi tabii ki düşünemem.
Tabii ki de.
Amerikalı gibi düşünen Amerikalı da çalışmamız gerekiyor orada.
Aynen öyle. İyi bakalım o zaman Sertaç. Ben sana başarılar dilerim.
Çok teşekkürler.
Artık yine böyle bir süre sonra yine ben seni böyle bir ayaküstü bir yerlerde yakalarım. Bu sefer derim İngilizce nasıl gidiyor derim yani. Yurt dışı açılımı nasıl gidiyor diye sorarım.
Aynen. Ve ben sana diyorum Hilmi'ciğim, bundan sonraki röportajı İngilizce yapalım bari Amerikalılar izlesin.
Tamam. Bundan sonraki röportajı İngilizce yapacağız.
<laughs> Tamam, süper, anlaştık.
Tamam. O zaman
Bir sonrakini Arapça yapmayalım fakat.
Arapça yapmayalım.
<laughs> İkimiz de konuşamayız gibime geliyor.
Yani muhtemelen konuşamayız.
<laughs> Okey.
Ya da Arapça altyazı koyarız.
Arapça altyazı çok komik olur bence.
Değil mi?
Enteresan olur. Bu arada senin röportajının altına yanılmıyorsam birisi Arapça neden yok diye bir şey yazmış. Çünkü aramalarda yani Arap dünyasında da aranmaya başladı çünkü Faladdin.
Aa. O zaman Google Translate kullanarak artık var link atalım.
Link atalım. Tamam, mantıklı.
Bence de. Okey. Sertaç, o zaman görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler bu arada ayrıca egirişime konuk olduğun için.
Çok teşekkürler. Çok sevgiler herkese. Bay bay.
Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bugün Kanyon'da Sertaç'ı yakaladık. Şunu söyleyebilirim. Bundan sonraki süreçte de böyle girişimcileri yakaladıkça ayaküstü son durumları ile ilgili böyle mini röportajlar yapmaya devam edeceğim. Takipte kalın, hoşça kalın.